Herkese merhaba arkadaşlar. İnşallah en büyük temennim bugün yayında ses konusunda bir aksaklık olmaması. Çünkü hızlı bir yayın yapacağım. Bilgileri tık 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 hemen sizlere aktaracağım. Sonra vedalaşacağız. Aslında çok fazla bilgi var ama bugün çok fazla uzatmayacağım. Ses iyi diyorlar. Eymen ne yapıyorsun kel demiş. Kardeşim kel lafına alınmadığımı defalarca söyledim. İstediğiniz kadar yazabilirsiniz. Hakaret olarak kabul etmiyorum zaten. Allah vergisi bir tipimiz var çok şükür. Hakaret edenlere de, başka türlü hakaret edenlere de zaten bu yayından engelliyoruz. Her türlü kel lafının hiçbir sıkıntısı yok. Şimdi arkadaşlar başlayalım. İstiyorsanız Diego Carlos'tan başlayalım. Diego Carlos uzun süredir Fenerbahçe'nin gündemindeydi. Hatta Fenerbahçe'de Aston Villa ile el sıkıştı. Kaça? 13 milyon euroya el sıkıştılar Diego Carlos'un bonservisi için. Oyuncuyla da 4 milyon euroya el sıkışıyorlar arkadaşlar. Ancak Fenerbahçe'ye sonra iki stoper istiyor ve aslında şunun gibi düşünün. Fenerbahçe'nin yaptığı bu operasyonda şu. Yani bir tane çok iyi bir marka araba almaktansa benzer paralara biraz daha belki üstüne ikiye bölüyorlar parayı. O şekilde iki stoper alıyorlar. Çünkü iki stoper istiyor teknik heyet ve Carlos transferinden vazgeçiyor Fenerbahçe. Ama tabii şöyle bir durum var. Aston Villa 13'e el sıkışmış oyuncusuyla görüştürmüş, oyuncuyla el sıkışmışsınız. Çok sinirlendiriyor bu Aston Villa tarafını ve Galatasaray'ın da stoper aradığını bildikleri için Galatasaray'a öneriyorlar. Hem de onlar da kendince bir muhtemelen intikam stratejisi oluşturuyorlar. Ama tabii Galatasaray da yere sağlam basıyor. Hemen bir transfer çalımı mantalitesine girmiyor bu noktada. Ağırdan alıyor işi ve diyor ki biz kardeşim hani biz 10 milyon eurolar, 13 milyon eurolar vermeyiz şu an bir stoper hattı için, savunma hattı için zaten o kadar yüksek bir para harcamayı düşünmüyoruz. Bonservis ödemeyi, öyle yüksek bonservisler ödemeyi düşünmüyoruz diyorlar. Galatasaray teknik heyeti tabii ki oyuncuyu beğeniyor. Galatasaray yönetimi oyuncuyu beğeniyor. Ama Galatasaray'ın dediği şu: kiralık artı opsiyon tekliflerinde satın alma opsiyonu şeklinde madde koyarız. Bu zorunlu olmamak kaydıyla. Zaten zorunlu satın alma opsiyonu diye bir şey yok. Zorunlu madde oluyor. Anlatım bozukluğu oluyor yani zorunlu opsiyon falan deyince.
Satın alma zorunluluğu istemiyoruz diyor. Biz kiralık oyuncuyu alalım bu dönemde, opsiyon da koydururuz diyor. Yani bu şekilde görüşmeleri sürdürmek istiyor Galatasaray Aston Villa ile Diego Carlos için. Burada henüz çok fazla bir yol alınmadı. Sadece görüşmeler başladı diyebiliriz Diego Carlos konusunda. Ama tabii eş zamanlı savunma hattı için Skriniar'la da temaslar devam ediyor. Ama Skriniar ihtimali her geçen gün biraz daha şöyle, yani biraz daha ilk günkü sıcaklığından sıcaklığı kadar yok. Yani biraz daha iş soğuyor gibi duruyor ama Galatasaray'ın da 4 milyon euroya kadar çıktığının altını çizelim burada arkadaşlar. 2,5 veriyordu Galatasaray Skriniar için. Skriniar çünkü Paris bonservis veya kiralık ücret istemiyor burada. Diyor ki kardeşim biz bu adama 10 milyon euro veriyoruz. Bizi rahatlatın. Alın Skriniar'ı 6 ay kullanın ama bizi rahatlatın diyorlar. Galatasaray da burada 2,5 milyon eurosunu karşılayacağını ve buraya kadar çıkabileceklerini ilk etaptaki görüşmelerde söylüyorlar. Aslında orada da fena gitmemişti. Yani iş bitme noktasına gelmişti Skriniar'da ama Paris ondan sonra biraz tırnak içerisinde gıcıklık yapmaya başladı. 5 milyon euro çekti Galatasaray sonrasında. Galatasaray da burada en fazla 4'e kadar çıktı son tahlilde. Skriniar konusu da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi evet biraz Parades olayına döndü Osman, haklısın. Parades havası seziyorum demiş. Ya Walker konusuna geleceğim. Walker yaşına rağmen 2-3 sene bizde idare eder. Yani Walker işte sağ bek koyarsın, gerekirse sağ açık koyarsın, sağ stoper oynatırsın, üçüncü sahada her şeyi yaparsın Walker. Walker'da o konuda hemfikiriz. Ama şöyle bir şey var. Arkadaşlar Gardi bu dönemde de bir imza işi yapmak istiyor. Yani aslında Skriniar da bir imza işiydi. Biraz zora girdi. Başka temasları da var. Ama hani bir imza işi yapmak istiyor. Burada da Kyle Walker için evet bir bundan 10-15 gün içinde ya ilk Ali Naci Küçük yazdı. Onu da tebrik edelim. O benim öğrendiğim 10-15 gün önce böyle bir öneri gelmiş. Çünkü Walker City'den kesin olarak ayrılmak istiyor arkadaşlar. Ve hem menajeri hem harici menajerler de bunu bildiği için orada bir etki alanı oluşuyor. Ama Walker'ın istediği para da yani şu anki standardından zaten vazgeçmiyor. 6 milyon euro, hatta şöyle söyleyeyim, 6 milyon pound diyeyim.
Yani bunun da tekabülü aslında yani işte 7,5'lara falan denk geliyor sanırım. İstediği paralar bu düzeyde arkadaşlar senelik maaş olarak. Yani Galatasaray'ın şu an işte Icardi var, Osimhen var, yüksek maaşı alan oyuncular. Yeni transfer olacak 9,5 numara. Maaş bütçesi zaten biraz yüksek. Bir de yani Kyle Walker evet hayır denilemeyecek bir oyuncu belki ama onun riskine girer mi? Pek emin değilim arkadaşlar. Yani şu an 6-7 milyon eurolar. Yani belki işte UEFA Kupası, final hedefi, kupa hedefi için bu tür isimlere bu dönem için yatırım yapılabilir belki ama riskli buluyorum yine de Walker konusunda bu paralara çıkmaya. Diğer taraftan şu çok net arkadaşlar. Yani bu dönem alınacak oyuncular hani geleceğe yatırım olarak bu mantalitede yapılacak transferler değil. Gelip direkt katkı verecek Galatasaray'ı Avrupa Ligi'nde finale taşınmak üzere yapılacak hamleler. Bu dönem yapılacak hamleler. Kış döneminden bahsediyorum. O yüzden hani Walker bu tanıma uyabilir ama istediği paralar, şu an talep ettiği paralar çok yüksek. Geçelim, istiyorsanız Wahi konusuna geçelim. Şu an şöyle söyleyeyim. Mikautadze, Amin Gouiri, Elye Wahi arasında alınabilmesi en rahat oyuncu Elye Wahi. Gerek oyuncunun maaş isteği, gerek de Marsilya'nın talep ettiği fiyatlar açısından. Hani siz bakmayın öyle 30 milyon eurolar, 25 milyon eurolar konuşuyor. O kadar değil. Şu an 3 oyuncu arasında, yani Fransa Ligi'nde forma giyen 3 oyuncu arasında alınabilmesi maddi açıdan en rahat oyuncunun Wahi olduğunu söyleyelim. Diğer taraftan Amin Gouiri konusunu geçiyorum. Amin Gouiri konusunda da oyuncunun maaş beklentisinin biraz fazla olduğunu söyleyeyim. Evet, Galatasaray'a olumlu bakıyordu, işte ondan bahsetmiştik ama onun da maaş beklentisi diğerlerine oranla, yani Mikautadze zaten bir numara. Hani Mikautadze kadar neredeyse para istiyor Amin'de. O yüzden şu an baktığımızda Mikautadze ile aynı uzaklıkta. Mikautadze için de görüşmeler yapılıyor. Ya Fransa'dan bir isim daha var. Fransa'dan bir isim daha var. Şu an kesin vermek istemiyorum onu. Ama Fransa'dan bir isim daha olduğunu söyleyebilirim. Şimdi diğer taraftan geçelim manşetimize aslında. Piyango transfer Aslan'ın ağzında.
Piyango transfer aslanın ağzında, bu kastettiğimiz oyuncu Igor Jesus arkadaşlar. Brezilya milli takımında forma giyen ve Brezilya'nın Botafogo takımında forma giyen 2001 doğumlu futbolcu. Şimdi Galatasaray'ın bu dönemde 20 milyon euroya kadar çıkacak alanı var. Bir oyuncuya 20 milyon euro verebilecek kadar bir alanı var. Dolayısıyla Igor Jesus aslında bu saydığımız oyuncuların, yani Okan Hoca'nın da işte 9.5-10 numara oynayabilecek tarifine 3'ü arasında belki de en uzak oyuncu olabilir. Yani tam Mikautadze'yi de Aminguri'yi de tam ikame etmeyen bir isim Igor Jesus bakıldığı zaman. Hani biraz daha yani 10 numarada oynayabilir mi? Durumu var. Yani Mikautadze tam Okan Hoca'nınkine uyuyor. Jesus belki o tanıma çok uymuyor. Fakat şimdi Brezilya'da milli olmuş 2001 doğumlu bir futbolcu ve ilk etapta kiralık parası verip sonra zorunlu satın alma opsiyonunu kullanıp parayı ödeme şansınız var. Ama Galatasaray'da diyor ki biz şimdi kiralayalım. Opsiyon zorunlu olmasın. Satın alma opsiyonu olsun ama zorunlu olmasın. Bu şekilde bitirelim diyor. Durum bu Igor Jesus'ta ama bence gerçekten bir piyango transfer olur. Bu da yani geleceğe düşünün şimdi Osimhen'i 75 milyon eurolar, 60 milyon eurolar vermek biraz hayal arkadaşlar. Burada gerçekçi olmak lazım. Galatasaray'ın burada vereceği maksimum para 35 milyon eurolar. Yani bu da hani şimdi hayalcilik olmasın. İş öyle bir duruma gelir ki 35 milyon euroya belki siz 40 milyon euroya Osimhen'i alabilirsiniz. Şartlar öyle bir oluşur ki bu olur mu olur. Ama yine de çok zor ihtimal Osimhen'in belki şu günden baktığımızda Galatasaray'da kalması. O nasıl olur? Galatasaray UEFA'yı kazanır. O havayla, o şaşayla Osimhen alınır. Ama şu andan çok yakın ihtimal durmuyor Osimhen transferi. Dolayısıyla Icardi dönecek seneye. Igor Jesus aslında çok akıllıca bir yatırım olabilir burada diyebilirim.
Evet, sevgili kardeşim de Samiyen <laughs> sevgili kardeşimiz de girmiş Igor haberine. <laughs> Muharrem İncegöz de sadık izleyicilerimizden. Geçelim. Yine sorularınız varsa cevaplarız arkadaşlar bu arada. Romulo ve Kutucu olur. Ya evet, bu isimler de akıllı yatırım ama Romulo arkadaşlar kiralık olarak Göztepe'de forma giyiyor. Dolayısıyla o biraz alengirli yani o işi, yani orada oyuncunun satın alma opsiyonu var galiba Göztepe'nin. Kiralık oluyor, kulübüyle görüşeceksin, Göztepe'yle ayrı görüşeceksin falan. Çok yorucu bir süreç. Ya bir de tabii ben de bu arada çok beğeniyorum. Belki de dünya starı olacak buradan gittikten sonra da. Ama şimdi ya sadece bir süreçle de oyuncuyu göklere çıkarmaya gerek yok. Rashford önerilen isimlerden biri. Kemerburgaz ne durumda? Bugün ikinci başkan Metin Öztürk bitti dedi. Yani, tabii ki şu an projedeki gibi bitmedi ama A takımın yerleşeceği şekliyle bitti gibi duruyor. Çok yakında da geçileceğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar istiyorsanız bir de madalyonun öbür yüzüne bakalım. Ziyech konusuna geleyim. Yönetimin dediği şu. Ziyech'le ne olursa olsun bu dönem yollar ayrılacak. Gerekirse fesihse fesih. Ziyech bu dönem kalmayacak artık takımda diyor yönetim. Bir diğer isim Nelsson. Nelsson'a çok sayıda teklif var deniliyor. Burada takım ismi olarak iki isim var şu an elimizde. Net olarak Anderlecht ve Rennes kulübü net olarak Nelsson istiyor. Galatasaray ya 10 milyonu veren, yani 12 milyon olarak belirledi ama pazarlık payıdır bu. 10 milyonla iyi de bir ön ödeme olursa 10 milyona Galatasaray Nelsson'u satabilir diye düşünüyorum. Yani 12 milyon. Burada sonraki satıştan pay ister Galatasaray. Yani şöyle olur. 12 milyonun ödeme şartları konuşulur. 10 artı 2 artı 2 gibi bir formül izlenir. Ama o dolaylarda yani burada Galatasaray 10 milyon eurodan aşağısını kabul etmeyecek. İlk etapta belirlenen asgari düzey bu. Şöyle bir şey var Özgün. Ben katılıyorum. Ne demek istediğini de aslında anlıyorum ama Okan Hoca'nın A planında oynattığı oyuna uymuyor Nelsson.
Yoksa Avrupa Ligi'nde işte bazı maçlarda Galatasaray'ın oyunu kendi yarı sahasında kabullenmesi gerekiyor demeyeyim de topun arkasına geçmesi gerekecek bazı maçlar. Yani topun arkasına geçtiği senaryoda Nelsson çok önemli bir stoper ama şu anki A planına uyan bir isim değil. Bu arada 1500 kişiyi geçtik arkadaşlar. Toplu bir beğeni atarsanız ve abone olmayanlar abone olursa sevinirim. Ya biz aslında Tolga Yılmaz doğru söylüyorsun. Ben de onu anlatmaya çalıştım. Ama bir fırsat transferi bu da bakıldığında. Yani Brezilya milli takımının 9 numarasını alıyorsunuz aslında baktığın zaman. Ya şu an ikamesi değil, Ahmet Kutucu şu an Süper Lig'in starı arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Yani Yusuf Demir takası gibi bir şey olmaz orada. Yani bu biraz Eyüpspor'a ayıp olur. Yani Yusuf kardeşim kusura bakmasın. Yani 18 yaşında Barcelona yapmış bir futbolcudan bahsediyoruz ama şu anki sezonun şartlarında Ahmet Kutucu'ya karşılık Yusuf Demir'i vermek biraz Eyüpspor'a haksızlık olur. Lemina için bir gelişme var mı demiş. Lemina için bir gelişme yok ama arkadaşlar şunu net olarak söyleyeyim. Galatasaray yönetimi geçen haftadan sonra ben Hatay maçı sonrası da yine genel bir toplantı yapılacağını düşünüyorum ve orta saha transferinde bence Okan Hoca'dan bir tarif istenecek. Yani çünkü ciddi ciddi orta saha transferi düşünülmeye başlandı. Arkadaşlar Santiago Jimenez konusunu bilmiyorum. Açık söyleyeyim. O konuda bir bilgi almadım ben. Bu arada Barış'la mutabakata varıldı yeni sözleşme konusunda. Artık iş ıslak imzaya kaldı. Diğer taraftan Yunus'ta da herhangi bir pürüz yok arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde Yunus da kendi tarafıyla da görüştü. Galatasaray tarafıyla da olumlu gidiyor. Galatasaray'a herhangi bir zorluk çıkmayacak. Şöyle söyleyeyim. Ya bu dönemde değil ama yazın. Yani bu dönemde şöyle bir endişeniz olmasın. Bu dönemde Barış ve Yunus elden çıkmaz arkadaşlar. Ama Öyle bir zaten sezon geçiriyor ki ikisi de. Hele Avrupa'da Galatasaray'ın devam ettiği senaryoda Galatasaray ikisinden çok büyük paralar kazanabilir. Sevgili Serhat Dursun, evet yani Okan Hoca'nın kafasındaki plan aslında üçlü savunma. Ona uygun transfer yapmak istiyor. Zaha MLS doğru. Doğru. Galatasaray'la Lyon'un ilişkileri çok iyi. Zaten dün de hem başkanla hem İbrahim Hatipoğlu'yla görüştü Lyon başkanı. Bu konular da görüşüldü. Zaha MLS olayı doğru arkadaşlar. Jonathan David için şu an bir bilgim yok. Yani 2 kış önce çok ciddi aşamaya gelmişti. Şu an bir bilgim yok. ErenElmalı, dün konuştum ErenElmalı ile ilgili. Trabzon keş para istiyor. Angel Correa. Angel Correa'da Galatasaray onda da şu an bonservis 29 yaşındaki futbolcuya vermeyiz dediler. Kiralık yapalım dediler. Atletico da buna yanaşmıyor. Batshuayi yani şeye göre değişir arkadaşlar. Yani Ocak'ta işte 15, yani Ocağın 27-28'ine göre durum ne halde olur, ne durumda olunur? Ona göre Batshuayi'nin durumu da olur ama Batshuayi'nin şu an Galatasaray'da çok iyi bir sözleşmesi var. Kolay kolay o sözleşmeyi bırakıp gideceğini düşünmüyorum Batshuayi'nin. Yani aynı sözleşmeyi almadan gitmez ki. Şöyle düşünün. Yani Fenerbahçe'yle önceki sözleşmesine zam yapmadı diye anlaşamadı Batshuayi. Galatasaray devreye girdi. Tarihin en büyük çalımlarından biri. Yani muhteşem bir sezon geçirmiş Batshuayi'yi Galatasaray aldı Fenerbahçe'nin elinden. Burası başka bir konu. Batshuayi'nin sözleşmesi de iyi bir sözleşme. Onu kolay kolay bırakacağını ben pek düşünmüyorum. Rashford'da son durum ne? Şu an yeni bir son durum yok arkadaşlar. Evet. 1700 kişiyiz yaklaşık arkadaşlar. Beğeni atarsanız daha çok sevinirim. Bu arada şunu istiyorum arkadaşlar. Bu videonun video bittikten sonra yorumlar biraz forum tadında yapalım videoların altını. Herkes görüşünü yazarsa daha orada kalıcı oluyor. Burada yazdıklarınız yayın esnasında akıp gidiyor. Yani o videonun altına yaptığınız yorumlar daha kalıcı olduğu için orası forum tadında tartışmak daha keyifli olur.
Bir sonraki videoda o yorumlarınızı okuruz. Daha keyifli olur diye düşünüyorum. Pardon. Bir mesaj geldi, ona bakıyorum. Bugün görüntü ve ses çok güzel diyorlar. Yani dün işte abi bir aksaklık oluyor. Mikrofonu sıktım biraz. Herhalde dün biraz gevşek kalmış. Victor Nelsson'la ilgili sevgili Muharrem İncegöz söyledim. 10 milyon asgari Victor Nelsson'da barem. Rennes ve Anderlecht'ten net teklifler var. Galatasaray 10 milyon ve üstü tekliflere açık. Çok teşekkürler. İlkay soruyorsunuz. İlkay'ın durumu bence 31 Ocak'tan sonra belli olur. Diyelim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Söz verdim yayın başında kısa bir yayın olacak diye. Saatlerimiz de artık gece yarısına doğru gelmeye başladı. Çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Mutlu akşamlar.